Merhaba, SpaceClaim'e hoş geldiniz. Ben Ezgi Kapan. Bu eğitim filmimizde katı parça üzerine düzlem atamayı inceleyeceğiz. Düzlem atama butonumuz Insert kısmında bulunuyor. Plane butonumuz. Düzlem atamalarını birçok şekilde yapabiliyorum. Örneğin parçamın bir yüzeyine düzlem atamak istiyorsam yüzeyi tıklamam ve Plane butonuna basmam yeterli. Bu şekilde parçanın yüzeyine düzlem atamış oldum. Ya da kontrol Z ile geri aldım. Kendi belirlediğim noktalardan ya da kenarlardan geçsin diyebilirim düzlem için. Örneğin bu noktaya tıkladım kenara. Sonra bu kenara tıkladım kontrole basılı tutarak ve plane tuşuna bastım. Bakın bu kenarlardan geçen düzlemi bu şekilde atamış oldum. Oluşturduğum düzlemi move komutu yardımıyla da taşıyabilmem mümkün. Örneğin dışarı doğru bu şekilde taşıyabilirim. Düzlemimi parçamın tam orta noktasına da atayabilirim. Şu düzlemimi sileceğim. Delete tuşuna basarak sildim. Bir yüzey dedim. Kontrol ikinci yüzey dedim. Parçamın tam orta noktasına plane atamak için iki yüzeyimi kontrolle seçtim ve plane tuşuna bastığımda parçamın tam orta noktasına bu şekilde düzlemimi atamış oldum. Yine aynı şekilde düzlemi tutup move komutum aktifken istediğim yere düzlemi çekebilirim. Ya da yine düzlemimi sildim. Kendi belirlediğim noktalardan geçen düzlem de atayabilirim. Örneğin bu nokta dedim. Select komutundayken kontrol bu noktadan geçsin dedim. Ve kontrol bu noktadan geçsin dedim. Ve düzlemimi atadım. Bakın üç noktadan geçen düzlemimi bu şekilde bana oluşturuyor. Yani düzlem atamak SpaceClaim'de bu kadar basit. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.